Tottenham Premier Lig'de olan son 3 maçını kazanmıştır. Manchester City son 3 Premier Lig maçını kazanamamıştır. Dakika 11'de kısa paslarla ileri çıkan Erling Haaland takımını öne geçirdi. Dakika 30 olduğunda Manchester City özellikle sol kanat ve orta alanda ilerlemeye çalışıyordu ve bu durumu Tottenham engelleyemiyordu. İkinci yarıya iyi başlayan Tottenham dakika 60'a kadar baskı kurdu ve tempoyu yükselterek net pozisyonlar elde etti. Dakika 75'te oyuncu değişiklikleri yapan ve dizilişlerini değiştiren Manchester City Tottenham takımının orta alandaki rahat çıkışlarını engelledi ve tempoyu düşürmeyi başardı. Maçı Manchester City kazandı. Abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın.